Ve Fenerbahçe'nin transfer politikasını sen nasıl değerlendiriyorsun Nevzat? Bir hava yakalandı Jesus'la birlikte, kombinelerin tükenmesinden zaten belli. Fenerbahçe'de şu anda işler rayında yolunda gidiyor mu? Başlayalım. İstersen Mesut'la.
Ee, şimdi Mesut açısından vallahi şaşırdım. Yani ben Mesut'u çok büyük bir Fenerbahçeli olarak, yani şahıslar, ne bileyim başkanlar değil mi? Gelip geçicidir. Ama yani aidiyet tuttuğunuz takım hep kalıcıdır ki Mesut'un hep Fenerbahçelik vurgusu yaptığını biliyoruz. Yani geçmişte de çocukluğuna dair resimlerde de e, Fenerbahçe, yani tamam artık sosyal medya takipten çıkmak nedir, ne tür bir şekilde algılanır? Yani Fenerbahçe kapının önüne koysa da, kovsa da ben Mesut'un Fenerbahçeliğine biraz e, yakıştıramadım bu hareketi. Yani şundan dolayı yakıştıramadım. Mesut'un Arsenal'ı takipten çıkmamış. Hala Arsenal'le ki orada kadro dışı kalmıştı. Bir gönül bağı var demek ki. İlk değil mi hocam? Yani Arsenal'i takibi devam. Fenerbahçe'yi takipten çıkmak anlamadım. Demek ki yani bu Fenerbahçelilik şeyi biraz sorgulanmaya başlar. Ee, ama hani hikaye kötü sonla bitti. Hakikaten böyle bitmemeliydi. Hani hepimiz hayal kırıklığına uğradık bu anlamda. Ee, ama Mesut'un bu hareketini de Mesut'a yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım ben.
Yani bir kırgınlık.
Ben yakıştıramadım.
Demek ki bir kır...
Hocam daha iyi. O pazarı iyi bilir. Almancıları falan iyi bilir de.
Ben şimdi Almancı deme ya.
Gurbetçi.
Gurbetçi gurbetçi.
Gurbetçiler bize. Ben de Almancı oluyorum. <laughs> Ben de oradan geldim. Şimdi bilmiyorum, ilk defa senden duydum. Öyle de o konulara da hiç girmem, bilmem de sosyal medyada nasıl oluyor, nasıl bir tane var.
Ama şey bir mesaj anlam içeriyor mesela.
Yani şimdi neye istinaden yapmıştır, neden yapmıştır? Mukavelesi olan bir oyuncu. İşte son Erkut'la onları konuşacaktık. Hocam dedi Amerika'ya taşınıyorum. Ben dedi yerleşeyim, sana dedi bilgi veririm o konularda. Bütün geniş bilgiyi en içerlikliyi oradan alırsın ama şu anda mukavelesi de devam eden bir oyuncu. Geçenlerde de epey oldu. Burada da konuşmaya çalıştım. Yani Mesut oturduğu yerden para alacak tarzda bir oyuncu değil. Şayet iyice ipler kopuyorsa ki efendim
Oturduğu yerden para aldı hocam zaten.
Nasıl?
Yıllardır oturduğu yerden para alıyor zaten.
yani yok Arsenal'den Beşik Fenerbahçe'den ben kastediyorum. Yani Fenerbahçe'den o şekilde e, bekleyip de mukavelesi bitene kadar ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Alır mı, almaz mı, bekler mi, mukavele fesheder mi onu bilemem. Yani Fenerbahçe'den belki o tarzda yıllarda diyorsun da bir tek Arsenal'de sakatlık yaşadı. O da mukavelesini işte, işte mukavelesi mukavelesini e,
Kadrosu bıraktı ama Una, Unai Emery bıraktı değil mi?
Galiba.
sürdürmek istedi.
Unai Emery bıraktı.
Mukavelesini sürdürmek istedi. O, oralarda yapabilir de Fenerbahçe'de ben
Bakmak lazım ona şimdi emin değilim.
Şey o uzak doğu Çin ki <clears throat> orada Mesut'u takdir ediyorum, tebrik ederim. O Uygur Türkleri ile ilgili yaptığı paylaşımlar falan.
Orada bir sıkıntılar yaşadı.
Sırf bu yüzden hani o Çin pazarı şey olmasın diye Arsenal kadro dışı bıraktı. Sonra Unai Emery taktı falan filan. Orada o problemleri yaşadı.
Onlar tabii o tabii politik yönlerde gitti.
Ama bilemem.
Ama ben Fenerbahçe'nin aynı şekilde oturduğu yer, yani daha doğrusu e, mukavelesi bitene kadar oturup da paramı alacağını düşünmüyorum Mesut'un o tarzda. Tabii en efendim?
Amerika'ya gider herhalde hocam. Sanki Amerika yapacaklar gibi.
Vallahi onu da bilmiyorum yani. Şimdi Erkut gitti, bütün yerleşimini orada, Londra'da evini boşalttı, bütün hukuk dairesini boşalttı, her şeyini boşalttı.
Menajeri de hazır Amerika'ya.
E, Amerika'ya yerleşimi yaptı. Orada e, orada Mesut'u alır, orada devam eder mi? Yani en e, sana söyleyeyim en garantisini iki üç gün sonra kendisiyle irtibatta geçtiğim zaman daha net bir şey söyler. Ama en son konuştuğumda şuydu: Mesut Fenerbahçe'nin topçusu diyordu.
Ben size söyleyeyim mi hocam? Bu hareket kendine ileride yani Fenerbahçe futbolcu olarak belki bir şeyler kazandıramamış, verememiş olabilirsin Mesut Özil. Ee, çünkü beklentiler çok daha üst düzeydeydi. Ama şunu biliyorduk ki Mesut yarın futbolu bırakır. En kötü Fenerbahçe sportif direktörü olur. Fenerbahçe'de profesyonel bir yönetici olur. Şimdi Mesut bu hareketiyle bunu da biraz engelliyor gibi geldi bana. Yani herhalde Ali Bey'in dediği gibi kafasında başka işler var. Yani oraya odaklanacak gibi geliyor.
Ha, tabii belki onun da yatırımları var, çok yatırımları var.
Kazanır.
Bunları çok da yatırımları var yani, öyle böyle değil.
Çok daha fazlasını kazanır.
Hakikaten çok iyi yatırımları var. Allah daha çok versin.
Yani sinyali almıştır o.
Tabii Allah herkesin işini rast getirsin.
Sana Jesus da forma şansı vermeyecek.
Fazla kazansınlar, yatırım yapsınlar.
Hiç boşuna uğraşma demişlerdir.
Bir şey çıkmıştır yani e, şimdi ne söylesek o, o konuda boş. Çünkü bize Mesut da biz çok beklentilerimiz fazlaydı. Yani futbol sever olarak Mesut geldiği zaman
Ya adam Türkçe küfür ediyordu. Gurur, seviniyorduk. Gurur duymuyorduk da seviniyorduk yani.
yani şimdi o, o
Yani
Düzeltelim. <laughs> Seviniyorduk.
yok biz buraya Türkiye geldiği için
küfür
En azından bir Türk diyorduk yani. Türk oyuncu Real Madrid'de yani.
tabii o tabii oralarda tabii onu sevindik de biz Türkiye geldiği zaman çok farklılıklar yaratacak. Daha farklı bir şeyler göreceğiz. Fener, hem Fenerbahçe'ye katacak hem Türk futboluna katacak ama çok, ama şimdi tutmaz mısın yani?
Hocam beklentileri yüksek tuttuk bir de.
Hamit geldi. Hamit de Real Madrid'den geldi. Beklenti. Şimdi ben genel söylüyorum. Oradan gelenler.
Mesut on numaralar arasında yaşayan yani aktif en iyi belki de on oyuncudan biri
En iyi.
Bitti zaten.
olarak geldi.
En son nesliydi diyelim artık Mesut için.
Son aynen.
E, son nesliydi ama e, Fenerbahçe bir katkısı sağlayamadı. Hep ha bu gelir, ha şimdi gelir. İşte o kadar oynamadı, toparlar eder derken bu sefer iş e, nasıl söyleyeyim size, e, karma karışık bir şey oldu. Mesut da işin içinden çıkamadı. Yönetim de çıkamadı. Sayın Ali Koç da çıkamadı. Tek işinden çıkan e, İsmail Hoca oldu. En sonunda dediler ki kadro dışı bırakalım. Kadro dışı bıraktıktan sonra da Fenerbahçe şahlandı. Ya tutamadı yani, her türlü çok farklı bir oyun düzeni ortaya çıktı ve e, aldı götürdü. Yani pat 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 işte açıkları çok iyi oynadı, orta sahalar çok iyi oynadı. Takım oynamaya başladılar. Daha çok hücumda olmaya başladılar. Yani tek bir şey kalmadı. Genel oynamaya başladılar. E, en son tabii nihai karar gene e, Mesut'la Sayın Başkan Ali Koç arasına geçecek. Onlar birbirlerine oturup masada anlaşmaya gidecekler. Çünkü hoca geldiği zaman direkt ne dedi? Yönetimin kararına devam ediyorum dedi. Kesti attı orada. Hani Mesut'la mutlaka, ya herhalde mutlaka
Önceden konuşmuşlardır ama. O
Ya tabii ki canım.
onlar.
hani Jesus süreci iki üç aylık süreç
Şimdi herhalde onlar
O
olduğu için o biliyor.
Nevzat, tabii
günün konusu değil o.
Her şeyi biliyor.
onlar mutlaka konuşuldu da onun için de e, hocaya sorulacağını biliyorlardı onlar. Anlat tak diye kesti. Yönetimin attı topu. Onun kararında biz devam ediyoruz dedi. Bitirdi işi. Yani herhalde e, nihai karar şu transferler falan bittikten sonra, şimdi onunla hiç dikkat edersen Mesut'la ilgili bir şeyler konuşulmuyor. Yönetim de anlatmıyor, Sayın Başkan da anlatmıyor. Herhalde bu transferleri kapattıktan sonra bir açıklık gelir.
Ha, hocam ben dışarıdan gördüm. Sonuçta içerideki arkadaşlar ya da yakından takip edenler olayı da çok da e, kendilerince tabii net yani kulüp perspektifiyle muhtemelen aktaracaklardı ama ben dışarıdan baktığım vakit e, yani Mesut'un futbolcunu tartışabiliriz.
Tabii.
Yani kondisyonu, ilişkileri, şusu busu olabilir.
Herkes tartışma tabii.
Ki kötü bir döneme denk geldi Fenerbahçe süreci aslında. Fenerbahçe'nin de böyle taşların tam e, oturmadığı bir dönemdir. Ama ben sanki birilerinin de böyle Mesut'un o karizması ve kariyeri altında ezildiğini e, ve Mesut'a karşı belki de e, davranış, Mesut'a karşı davranışlarında Mesut'un belki aradığı o duygu şeyini bulamadığı için Mesut'un böyle e, agresifleştiği ya da geçimsiz bir insan olmasına sebep.
Ön yar, ön yargı mı?
Çünkü Mesut özel bir, siz daha iyi belki şey yapabilirsiniz bir teknik adam olarak aynı zamanda. Yani Mesut'u çok anlamaya çalışmadılar belki de. Mesut'u çok kolay kaybettik.
Nevzat, şimdi biz buradan ne desek çok boş. Yani her şey çünkü içerisini bilmiyoruz.
Yani içerisinde ne olabilir ki?
İçeride.
Mesut ne yapabilir ki? Ailesi var, bilmem şeyi böyle kötü bir şeyi yok yani Mesut'un.
Yani şöyle buraya buraya çok isteyerek geldi, severek geldi.
Böyle bir gece hayatı olur, bilmem ne olur. Anlarım.
Hatta yani işte
Yer yerinden oynadı hocam ya.
Acaba bak bizim şeyde
Vallahi yer yerinden oynadı.
ya öyle tabii.
sor. Kemal Çağlayan Kemal abi soruyor Sivas'tan. Acaba diyor Mesut e, Hull City'ye mi gider diyor.
Nereye?
Hull City, Hull City.
Ya ben de onu bir ara düşündüm. E, olabilir mi diye ama e, tekrar söylüyorum işte dört gün veyahut da bir hafta önce Erkut'la yazışmamızda şu anda dedi Fenerbahçe'nin topçusu. Yani bu söylemler çıktı yani hoca kesti tamam dedi falan.
Hmm.
Daha hala dedi Fenerbahçe'nin topçusu, bir gelişme yok. Ben de şunu diyorum herhalde e, bu transferlerin hepsini bitirdikten sonra e, Mesut'la Sayın Başkan oturur. E, şu ikisi arasında karar verilecek artık. Bir ortak nokta bulunur. Yani ne e, Fenerbahçe Kulübü'nün
Hocam takip ta, hocam takipten falan çıktıysa bu iş zaten bitmiştir.
büyük olasılıkla öyle gözüküyor.
Tabii canım ya, o neyi konuşacak?
Yani siz onu söyle, ben daha yeni duydum, sizden duydum onu.
Hayır. Şimdi Fener
Ha, büyük kayıp mıdır? Ee, Şöyle söyleyelim, gerçeğini konuşmak lazım. Ne topçular geldi gitti, hiçbirisi kayıp olmadı. E, Mesut'un da gösterdiği e, ya kendisinden kaynaklandı ya takım içinden kaynaklandı veyahut da genel kaynaklandı. Çok fazla bir şeyler vermedi.
Kolayını seçtik bence.
Efendim?
Bence kolayı seçildi bu. Bu ilişkide en kolayını seçtik.
Yani şimdi Nevzat biz onu o şöyle yanılabiliriz yani, bilemiyoruz.
Kötü adam Mesut dedik. Mesut'u ötekileştirdik. Yani Mesut'un e, ya tamam belki yani biz içeride ne oluyor ne bitiyor.
Bilemiyoruz.
Belki başkan belki söyleyemedi, söylemedi başka şeyler de olabilir ama ya ben dışarıdan baktım Mesut böyle hani sıkıntı yaratacak bir insan değil ya.
Mutlaka var tabii. Ya onu biliyoruz o şekilde olmadığını, e, tabii o şekilde olmadığını biliyoruz ama işte şimdi şöyle bakıyorsun, bir de gerçekler ortada.
Hani değil mi hocam? Hani
Mesutlu Fenerbahçe ile Mesutsuz Fenerbahçe'yi gördük.
ya ben mesela Sayın Abdu
Ama Mesutlu Fenerbahçe şeyleydi, lafını kestim.
pardon
Ee, neydi? Portekiz'de Pereira'yleydi.
Hmm.
Ee, ondan sonra İs- İsmail Kartal Hoca'da da çok fazla beraber bir nitelik taşımadılar, e, yapamadılar. Ya şimdi ne söylesek biz hep havada kalır. Ee, Aykut ne dedi?
ama keşke mesela keşke böyle Mesut'la bir röportaj yapılsa ve Mesut her şeyi anlatsa.
Silmiş dedi, bu iş bitmiş dedi artık.
Bütün süreci anlatsa ve biz
Ama onu çoğunlukla kimse yapmıyor onları Nevzat Bey.
ya ihtiyaç duyuyoruz bilme çünkü ya Mesut iyi Fenerbahçeliydi ya.
Biliyorsun yani herkes söylüyor da. Ama şimdi ne Fenerbahçeli'ye zarar getirir ne
Değil mi?
Ya mutlaka tabii onun Fenerbahçeliliğini
kendisine zarar getirir.
Ha Mesut'un Fener Fener Mesut'un çok paraya pula da ihtiyacı yok ama
zaten tart.
Herhalde yani.
Fenerbahçe'yi takipten çıkmak başka bir şey yani.
Valla
Siz Ali Koç'u takipten çıkabilirsin.
onu röportaj
Değil mi?
Tabii ki.
Şeyi Jorge Jesus'u engelleyebilirsin.
yapmaz onu.
Jorge Jesus'un <laughs> hesabı var mı bilmiyorum ama engelle. Ama hocam Fenerbahçe'yi takipten çıktığım vakit artık nasıl bir hayal kırıklığı yaşadıysa hani merak ediyorum bir röportaj ne iyi giderdi?
Doğrudur. Şimdi Mesut, Mesut için de hayal kırıklığıdır. Mesut için de hayal kırıklığıdır.
Mesut için.
Ama Fenerbahçe için de hayal kırıklığı.
Ya Fenerbahçe Fenerbahçe formasını birileri giyer.
Şimdi biz şimdi mutlaka giyecek de Fener, Fenerbahçe için de şöyle bir hayal kırıklığı, ben onu şöyle anlatmak istiyorum.
Mesut gider, Lincoln gelir, o gider bilmem diğeri gelir.
Ne beklentilerimiz vardı ya. Ben, biz bile futbol adamı olarak ya Mesut dedik ya, geldi mi neler yapar.
Evet. Şimdi
Sneijder geldiği zaman ne kadar sevindik.
hocam
Drogba geldiği zaman ne kadar farklı oyuncular geldiği zaman ya Mesut'tan da onu bekledik, olmadı.
peki. Yolu açık olsun hocam.
Öyle tabii.
Şimdi Fenerbahçe tabii Graz'da yapacak hazırlıkları bir sekiz Temmuz yurt dışı kampı.
Graz.
Evet.
Bir yere gidiyorlar.
Güzel yer.
Ee, bilir.
Hocam alışveriş için de orada güzel yerler var.
Şimdi burada Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin e, transfer politik Carvalho'da da artık yavaş yavaş böyle ciddi kaynıyor iş.
<laughs>
Taş gibi adam.
Pozitif pozitif anlamda olumluya doğru gidiyor William Carvalho. Fenerbahçe'nin işte aldığı transferler. Bruma için bir şeyler söylemek ister misin Nevzat? Sen de tanırsın, iyi de tanırsın.
Buruma e, yani Açıkçası Bruma'nın Bruma olduğu dönem Sneijder vardı hatırlarsanız. Onu biraz da ön plana çıkaran Sneijder'in e, tekniği ve zekasıydı. E, ben biraz hani kariyer olarak düşüşte gibi gözükse de kendini geliştirdiğini düşünüyorum. Yani bazı temel e, noktalarda futbol bilgisi noktasında eksikleri vardı. E, yani sonuçta sıradan takımlara gitmedi değil mi hocam? Yani Leipzig olsun, işte ne bileyim P S V Eindhoven olsun. E, yani en azından o antrenman yemek bile e, Bruma'nın e, gelişimine katkı sunmuştur diye düşünüyorum. E, mali açıdan çok riskli değil. Bu ligi bilen bir oyuncu. E, demek ki Fenerbahçe o bölgede alternatif olarak düşünüyor. Satın alma opsiyonu da son derece makul. Ha, zaten oyuncunun Türkiye'den, Galatasaray'dan Leipzig'e gidiş rakamlarına ve bugün Fenerbahçe'ye satın alma opsiyonuna baktığımızda değer kaybı seviyesinin hangi noktada olduğunu gösteriyor. Yani on iki milyon eurolara gitti, on beşleri gördü. Sonra şimdi dört milyon euro satın alma opsiyonu var ve çok uygun şartlarda Fenerbahçe kiraladı.
Olimpi Olympiakos'ta mı oynamıştı galiba?
Olympiakos'ta da oynadı. Bir Sociedad'ı var önceden. Yani dolayısıyla e, olsa da olur, olmasa da olur ya. O çok şey değil yani.